Buyurun Sayın Öğüt.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekillerim, 1992 yılında Birleşmiş Milletler aldığı karar ile 3 Aralık gününü Uluslararası Engelliler Günü olarak ilan etmiştir. Ardından Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu engellilerin topluma kazandırılması ve insan haklarını tam ve eşit ölçüde sağlanması amacıyla bugünün tanınmasını istemiştir. Türkiye'de nüfusun %12,29'u yani 8,5 milyon kişi engellidir. Bu rakamlar göz önüne alındığında engellilerin sorunlarının önemsenmemesi mümkün değildir. Engellilerin nedenleri araştırıldığında büyük çoğunluğunun kaçınabilir ve önlenebilir nedenler olduğu görülmektedir. Engelliler özellikle toplumun kendisine yönelik olumsuz tutumlarından dolayı kendini içe kapanma, işe yaramama ve yeterlisizlik duyguları, güvensizlik, endişe, korku, ümitsizlik gibi duygular yaşayabilir. Bu anlamda engelli vatandaşlara acıma duygularıyla yaklaşmak yerine kurumsal hizmetlerin geliştirilmesi esas alınmalıdır. Engellilere hizmet eden kamu, özel sektör ve gönüllü sivil toplum örgütlerinin güçlendirilmesine önem verilmelidir. Engelli insanların yaşadıkları sorunlar sadece kendilerinin değil, ailelerinin, çevrelerinin, toplumun ve tüm insanların ortak sorunudur. Engellilerin normal yaşam sürmeleri ancak toplumsal duyarlılığın oluşmasıyla mümkündür. Başta İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi olmak üzere birçok belge engellilik sorununu temelde bir insan hakları sorunu olarak ele almaktadır. Bu bağlamda engellilerimizin gününü kutluyorum ve sorunlarının en kısa sürede giderilmesi için herkesi daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Her sağlıklı insanın potansiyel engelli olduğu unutulmamalıdır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekillerim, meclisimizde 5521 personelimiz varken 51 kişi engelli olarak çalışmaktadır. Aslında normal mevzuata göre 165 kişi olması gerekmektedir. İstisnalar uygulandığı için bu 51 kişi olarak uygulanmaktadır. Gelin bu hafta meclis olarak bir jest yapalım. Bu 165 yerine yeni kanun düzenlenirken daha fazla bir oran çıkartarak engellilerimize bir jestimizi sunmuş olalım. Bu arada Profesör Server Tanilli biliyorsunuz aydınımız, onu kaybettik. Yarın cenazesi var. Onun önünde saygıyla eğiliyorum. Kendisi de bir engelli olarak uzun yıllar yaşamını sürdürdü. Bir tekerlekli sandalyede 78'den beri bir terör kurşunuyla Belinden aşağısı tutmuyordu. Onun önünde de bir daha saygıyla eğildiğimi belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Balbay'ın binbir geceye dönen, masallara dönen artık 1000. gününü de unutmamanızı tekrar tekrar istiyorum. Balbay'ın da burada olması bu meclise bir güç katacaktı. Haber alın olması bir güç katacaktı. Hepinize saygılar sunuyorum.